Dış açı köşesi çemberin dışında olan, bakın açıyı oluşturan ışınlar çemberi kesiyor. Aslında bunları şöyle devamlı ettirebiliriz. İki tane yay belirliyor. CD yayı, AB yayı. İşte bu dış açı, alfa açısı bu yaylar farkının yarısına eşit. Şimdi bunu ispatlayalım. B ile C'yi birleştiriyorum. AB yayının ölçüsüne X, CD yayının ölçüsüne Y diyorum. Bakın şu açı bir dış açı ve gördüğü yayın yarısına eşit. Yani yay X olduğu için ispatlamıştık. Burasının ölçüsü X bölü 2 olacak. Yine bu açıda köşesi çember üzerinde olan açı bir çevre açı. Yine gördüğü yayın yarısına eşit. Burası da Y bölü 2 olacak. İki iç açı bir dış açıyı veriyordu. Yani X bölü 2, Y bölü 2 ile alfanın toplamına eşit. Burada alfayı yalnız bırakırsak x bölü 2 eksi y bölü 2, bu da x eksi y bölü 2 olur. X zaten AB yayıydı, y de DC yayıydı. Dolayısıyla ispat tamam. Dış açının farklı formları da var. Mesela buradaki dış açıda açının kenarları çembere teğet. Burada ise ikisi de kesiyordu. Ona göre ispat yaptık. Burada da aslında mantık aynı ama benzer ispatı yapabilmek için bizim teğet kiriş açıyı öğrenmemiz gerekiyor. Burada ise bir kenarı teğet, bir kenarı çemberi kesiyor. Bunların ispatına geçmeden önce teğet kiriş açıya bakalım. Teğet kiriş açı nedir? Teğet kiriş açı da çevre açı gibi köşesi çember üzerinde olan açıdır. Ancak kenarlarından biri kiriş iken diğeri çembere teğet olan bir doğru parçası oluyor. Dolayısıyla çevre açıdan buradan ayrılıyor. Çevre açı nasıldı? Bakın çevre açı iki tane kirişle oluşturulan açıydı. Köşesi çember üzerindeydi. Ve nasıldı? Buraya beta dersem ben burası 2 beta oluyordu. Bunu ispatlamıştık. Teğet kiriş açı da aslında çevre açı gibi gördüğü yayın, bakın gördüğü yayı şu kabul ediyoruz biz. Yani şu kirişin teğet olmayan kolunun belirlediği şu yay olarak kabul ediyoruz. Yine bu yayın ölçüsü 2 alfa ise teğet kiriş açımızın ölçüsü de alfadır. Şimdi bunu ispatlayalım. Çemberimizin merkezi şurada olsun. Merkezi A ve B ile birleştiriyorum. Tabii ki yarıçaplar elde ettim. Burası buraya eşit. Şimdi burada teğet noktası olan A ile merkezin birleşimine dikkat edelim. Eğer ben bakın tam teğet olunan, yani bu nokta çemberin de noktası, şu teğet olan doğrunun da noktası. Eğer ben birazcık sola kaysam, bakın burası R iken şurası R'den büyük oluyor. Çünkü çemberin dışına gitmiş oluyorum. Hatta daha da sola gitsem daha da dışına çıkmış oluyorum. Dolayısıyla şu doğru parçaları yarıçaptan büyük oluyor. Yani sola birazcık bile gitsem R'yi aşıyorum. Sağa da birazcık bile gitsem Yine çemberin dışına çıktığım için R'yi aşmış oluyorum. Dolayısıyla minimum değeri ben tam şu değme noktasıyla merkezin birleşimini elde ediyorum. Minimum değeri elde etmem için de şu doğru parçasının bu doğruya dik olması gerekir. Yani şurası 90 derece olmalı. Ancak bu takdirde A ile O arasındaki mesafe doğru üzerindeki diğer noktaların O ile arasındaki mesafedeki minimum değeri alabilir. Çünkü burada oluşan üçgenlerde bakın hep bu çizdiklerim 90 derecenin karşısında olacaktır ve daha büyük olacaktır. Hipotenüs her zaman daha büyük olacak. Minimum değeri ben ancak şu diklik sayesinde sağlayabilirim. Teğet noktasıyla merkezi birleştirdiğimde demek ki teğet doğrusuna dik elde ediyorum. Bunun daha detaylı ispatları da kanalımızda var. O zaman şurası da 90 derece. Alfayı çıkartırsam buraya 90 eksi alfa kalıyor. İkizkenar olduğu için burası da 90 eksi alfa. 90 eksi alfa, 90 eksi alfa ve şu açının toplamı 180 derece olacağı için üçgenin iç açıları burası 2 alfa olmalı ki topladığımda bu eksi alfalarla 2 alfa gitsin, 90 90 180 olsun. Merkez açı gördüğü y ölçüsüne eşitti ölçüsü. O halde ispatladık ki AB yayı da 2 alfa olur. Demek ki teğet kiriş açı aynı çevre açı gibi gördüğü yayın yarısına eşittir. Şimdi bunları ispatlayabiliriz. Buradaki dış açının iki kolu da çembere teğet. Ve yine aynı ayırdığı yaylar farkının yarısına eşit. A ile B'yi birleştiriyorum. Bakın şu bir teğet kiriş açı. Gördüğü yay Y. Dolayısıyla bunun ölçüsü yarısı biraz önce ispatladık. Y bölü 2. Şu da bir teğet kiriş açı ve gördüğü yay X. O halde ölçüsü yarısı X bölü 2. Yine burası da arkadaşlar Y'yi gördüğü için Y bölü 2 ölçüye sahip. Bakın Y bölü 2 ile alfanın toplamı aynen deminki dış açı ispatında yaptığımız gibi X bölü 2 eşit. Dolayısıyla alfa artı Y bölü 2 eşit X bölü 2. Buradan alfa paydalarda eşit. Tek paydada yazarsak X eksi Y bölü 2 olur. Yani ispat tamam. Bu şekil üzerinde başka tespitler de yapabiliriz. X ve Y çemberin tamamını belirlediği için toplamları 360 derece olan yaylardır. Çünkü X yayı ve Y yayı çemberi sarıyor. Çemberin tamamı da açı ölçüsü olarak 360 derece. Demek ki X artı Y 360 derece. Bu bir. Başka bir şey ise ACB üçgenine baktığımızda alfa artı Y bölü 2 artı Y bölü 2'nin 180 olduğunu görüyoruz. Yani alfa artı 2 tane Y bölü 2 eşittir 180. Dolayısıyla şu ikileri götürürsek alfa artı y'nin 180 derece olduğunu da göstermiş olduk. Yani iki taraftan teğetse mesela burası 100 derece ise hemen alfaya 80 derece yazabiliriz. Hiç x'i işin içine karıştırmadan.
Burada da dış açının tek bir kolunun teğet olma durumu var. Yine şu teğet noktasıyla şurayı birleştiriyorum. Burası bir çevre açı, y'yi görüyor. O halde ölçüsü y bölü 2. Şurası ise teğet kiriş açı ve x'i görüyor. O halde ölçüsü x bölü 2. Yine y bölü 2 ile alfanın toplamı benzer şekilde x bölü 2 eşit. Dolayısıyla alfa x eksi y bölü 2, ispat tamam. Kirişler dörtgeni köşeleri çember üzerinde olan dörtgendir ve karşılıklı açıların toplamı 180 derecedir. Şimdi bunu ispatlayalım. A açısı bir çevre açı ve gördüğü yayın yarısına eşit. Gördüğü yay bakın kırmızıyla işaretliyorum. Burası ve bu kırmızı yay uzunluğu 2A. C açısı da bir çevre açı ve gördüğü yayın ölçüsünün yarısı ölçüsüne sahip. Yine onun gördüğü yayı da mavi ile işaretliyorum. Ve bunun ölçüsü de 2C. Dikkat ederseniz 2A ve 2C çemberin tamamı, çemberi kaplıyor. O halde 2A artı 2C çemberin tamamı olduğu için 360 derece, A artı C de 180 derece olarak bulunur. B ve D için de aynı şeyi yapabilirim ama gerek yok. Daha önce ispatladık ve biliyoruz ki bir dörtgenin açılarının toplamı 360 derece. A ile C 180 ise B ile D de 180 kalır. Demek ki B artı D de 180 derecedir. İspat tamam. AB kirişinin uzunluğuyla BC kirişinin uzunluğu eşit. Her bir kirişin belirlediği yay var. Bakın AB kirişinin belirlediği yay burası iken BC kirişinin belirlediği yay burası. Kiriş uzunlukları eşit ise yay uzunlukları da eşittir. Şimdi bunu ispatlayalım. Şekilde iki kirişin ortak noktası B noktası. Dolayısıyla bir özel bir durum. Biz bunu daha genel bir şekilde ispatlayalım. Yeni bir çember çiziyorum ben. Eşit kirişlerimden birisi bu AB kirişi. Diğeri de şu olsun. Yani birbirlerine değmesinler. Daha genel bir şekil üzerinden ispat yapmış olalım. Bu da CD kirişi olsun. Bunların uzunlukları eşit. Belirledikleri yayların da eşit olduğunu ispatlayalım. Çemberin merkezi şurası olsun. Merkezde noktaları birleştiriyorum. Tabii ki yarıçaplar elde ettim. Dolayısıyla burası buraya, burası da buraya eşit. Merkezi de O noktası diyelim. BOA üçgeni ile COD üçgenine baktığımızda kenar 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 eşitliği görüyoruz. Dolayısıyla şu açı, yani çift çizginin karşısındaki açı alfa ise diğer üçgende de çift çizginin karşısındaki açı alfadır ve gördüğü yay da merkez açı olduğu için alfadır. O halde CD yayı da alfadır. Demek ki AB yayı CD yayına eşit ölçüdedir. İspat tamam.
AB kirişi ile DC kirişi birbirine paralel ise bunların arasındaki yayların ölçüleri de eşittir. Şimdi bunu ispatlayalım. Bu şekilde sanki AB kirişinin uzunluğu ile CD kirişinin uzunluğu da eşit gibi görünüyor. O yüzden bu ispatı da daha genel bir şekil üzerinden yapalım. Yani bu özellikte kiriş uzunlukları eşit olmak zorunda değil. Mesela birisi burada olsun. AB kirişi, birisi de daha uzun olsun. CD kirişi ve tek bildiğim bunların paralel olduğu. Şimdi AC yayının BD yayına eş olduğunu, eşit ölçüde olduğunu göstereceğiz. B ile C'yi birleştiriyorum. Burası alfa olsun. Çevre açı olduğu için gördüğü yay 2 alfa olur. Paralellikten dolayı alfa iç ters. Burası da alfa. Yine gördüğü yay. Çünkü burası da çevre açı 2 alfa. Bakın yaylar 2 alfa 2 alfa. O halde ispat tamam. Bu şekli daha önce inceledik bu videoda. X artı Y'nin 180 derece olduğunu gösterdik. İkizkenarlığa dikkat çekmemiştik. Aslında onu da göstermiştik. Çünkü biliyorum ki teğet kiriş açı burası Y bölü 2, burası da Y bölü 2. Y bölü 2, Y bölü 2 bu zaten ACB üçgeninin ikizkenar olduğunu gösterir.